Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, on Ağustos'ta yapılacak seçim kimin seçileceği değil, kimin seçilemeyeceği seçimidir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Merkez İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen dayanışma yemeğine partililere hitap eden Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, Başbakan Erdoğan'ı eleştirdi. Önlerinde bir Cumhurbaşkanlığı süreci olduğunu ve ilk ziyaretini Çorum'a yaptığını dile getiren İnce, "İlk kez burada konuşuyorum, bir daha da konuşmayacağım. Ben bu sürecin içerisinde olmadım. Sizler gibi televizyondan öğrendim. Bunu da doğru bulmuyorum. Ben grup başkan vekiliyim. Televizyondan öğrendim. Yapılacak birkaç iş var. Çıkarsın televizyonların karşısına, reddedersin, kızarsın, tepkini ortaya koyarsın" diyerek başbakanı eleştirdi.
Ben on beş yaşında samanlığın duvarına Cumhuriyet Halk Partisi yazdım. yetmiş dokuz ara seçimlerinde. elli yaşındayım. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim, grup başkan vekiliyim. Partimi zora sokacak, partimi sıkıntıya sokacak hiçbir işlemin, hiçbir eylemin, hiçbir açıklamanın içerisinde olmam. Çatı adayının belirlenme sürecinde benim görüşüm alınmadı. Ben bu süreçte yokum. Televizyonlardan öğrendim. Net, bu kadar. Bu konuda sitemim var mı? Evet var. Sayın Genel Başkanımıza bu sitemimi ettim. Lafımın da arkasındayım. Adayın belirlenme sürecinde bir katkım yok. Ama olmuş, bitmiş. Bir partimizin genel başkanı bir başka partinin genel başkanıyla oturmuş, konuşmuş, bir aday açıklanmış. Bu saatten sonra bana düşen görev çalışmanın yerine getirilmesidir. Bu saatten sonra yapılacak iş budur. Gerisi geçmişte kalmıştır. Ben geçmişte ilgilenmem. Recep Tayyip Erdoğan'ı sandığa gömmek için elimden ne gelirse onu yaparım. Tekrar söylüyorum. Bu kadar. Yani
Efendim çatı adayı.
önümüzdeki seçim on Ağustos'ta olacak seçim aslında birinin seçilmesi seçimi değildir. Birinin seçilmemesi seçimidir. Yani on Ağustos'ta Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeye Cumhurbaşkanı olmayacak, başkan olacak, diktatör olacak. Parlamenter sistem sona erecek. Yargı bitecek, üniversite çökecek, sivil toplum diz çökecek. Böyle bir ortamda ben süreçte olmasam da artık aday olmuş bir kişiyle ilgili yorum yapmakta istemiyorum. Ben onu genel başkanımıza Yalnız olduğumuz ortamda söyledim. Sitemlerimi ilettim. Ben defteri kapadım. Şimdiden itibaren çalışırım. Partimin, adayımızın başarılı olması için elimden geleni yaparım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.
Peki efendim, eğer biraz önceki söylediğiniz e, ifadeler yerine gelmezse, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olursa e, ve neticesinde halkın Cumhurbaşkanı olacak ve sandıktan çıkacak. Böyle bir şey gerçekleştiğinde o zaman genel başkana karşı sizin tutumunuz ne olacak?
Ee, senin sorundan da anlaşılıyor ki, sorunu daha sorarken daha diyorsun ki şu C H P'nin içini karıştıracak bir soruyu nasıl kurgularım diye.
Sesin buradan alıyor.
Daha çok net. Eminim ki, eminim ki tam yandaş medyaya haber olacak bir soruyu bana sordun. Kaç yıllık gazetecisiniz?
Yaklaşık işte on sene falan.
No, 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 yarın çatın.
Peki ben otuz yıllık siyasetçiyim. Evet. Bu sorunun e, ben seçimde başarılı olmak için elimden geleni yaparım.
Evet.
Ve emin olun ki Yalova'da devletin gücünü yendik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yendik. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yendik. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni yendik. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni yendik. Sırayla bütün bakanlarını yendik. Başbakanı yendik. Devletin imkanlarını, trilyonları yendik. Türk milleti de bu seçimde Recep Tayyip Erdoğan'ı yenecektir. Buna inanıyorum. Teşekkürler.